Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir kısa bir duyuru yapacağım. Evet arkadaşlar, bu kanala abone olmanızı istiyorum. Bu benim ikinci kanalım. Adını kanalım oyunda bırak koydum. Kanalım oyunda. Bunun şimdi bunu YouTube'da ismini aratırsanız büyük bir ihtimalle çıkmayacaktır. Büyük bir ihtimalle çıkmayacaktır. O yüzden bu kanalın linkini açıklamada bırakacağım. Bunu, bu kanala da abone olmayı unutmayın. Güzel güzel videolar atıyorum. Biraz sesi kısayım, göstereyim. Güzel güzel videolar atıyorum. Bakın burada yazdım kahos Vurur. Çok güzel videolar yapıyor, atıyorum. Bu, bu burayı oyun kanalım yapacağım. O bilgi kanalı. Yani gördüğünüz gibi de bu kanalda o kadar çok video şey mal atmıyordum. Oyun malı. Çoğu bilgi malı bakın. Çoğu bilgi malı. Çoğu bilgilerin üzerine. Bunun hilelisi nasıl indirilir? Bu Clash of Clans'ın hilelisi nasıl indirilir? Sizin için üç oyun değerledim. TikTok takipçi hilesi dedim. Yani böyle şeyler çok şey yapmadım. O yüzden o kanalı oyun kanalı yapacağım. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. O kanalıma da abone olmayı unutmayın. Sizden bunu çok iyi rica ediyorum. Ve hepinize bay bay, cansınız.